Rueff tekniği adı verilen yöntemle artık kurbanlıklar çevresine zarar vermeden ve hiçbir zarar görmeden kesime hazır hale getirilebilecek. Alman bir veteriner tarafından hayvanları muayene etmek amacıyla geliştirilen bu teknikle hayvan aynı zamanda kesime de hazırlanabiliyor. Tekniğin ayrıntılarını anlatan Sakarya Veteriner Hekimler Odası Başkanı Mustafa Yıldız, kesimden önce kurbanlık hayvana sert davranılmaması gerektiğini anlattı.
Hayvana e, çok sert, ani, yüksek seslerle e, yaklaşmamak gerekiyor.
Hayvanın arka ayakları ve boynuzlarıyla zarar verebileceğini belirten Yıldız, kesime geçmeden önce hayvanı dokunarak yumuşatmak gerektiğinin altını çizdi.
Hayvanın en çok tehlike verebileceği arka ayaklar ve boynuz tarafı. E, mutlaka hayvana bir e, el temasına girerseniz e, hayvan sizi hissetsin ki e, yani sizden tehlike gelmeyeceğini bilsin.
beş yüz otuz kiloluk boğanın Rueff tekniğiyle nasıl yere yatırılacağını uygulamalı olarak gösteren Yıldız, teknikle hayvanın acı çekmesinin de önlendiğini söyledi.
Çünkü hayvan yattığı zaman e, daha sonra e, önce başını bağlayacağım, sonra boynunu, e, göğüs bölgesinde ve karın bölgesinde üç dört aşama bağlama oluyor ve e, hareketli düğümlük oluşturuyoruz. Şimdi e, bir yardımcı istiyorum. E, örneğin ben arkadaşıma veriyorum. Ben şunu tutuyorsun. Ben şimdi e, boyun öncelikle e, boynuzlarını bağlayacağım. Fakat eğer boynuzu yoksa hayvanı boynuna bağlarsınız. Boynuzu varsa e, boynuzları bağlamanız yeterli ve sağlam. Ve kör düğüm atıyorsunuz. Hani hareketli değil. Şu anda ben e, boynuzlarını bağlıyorum ve kör düğüm atıyorum. Tamam, yok. Ve uzatıyorum. Ve daha sonra toplu olarak boynun altına alıyorum. Ve ipin altından geçiyorum ki hareketli olsun diye. Ve e, bu arada da şeyini e, fazlasını alıyorum. Yani boşluğunu alıyorum, ipin boşluğunu alıyorum. Ve tekrar şeyin altından, göğsün altından ve ipin altına alıyorum. Buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Gene boşluğunu alıyorum. En son kasık bölgesinden alacağız. Ve bu arada da çok ani hareketler yapmıyoruz. Hayvanı ürkütmüyoruz. Boşluğunu aldıktan sonra kuyruk bölüme geçiyoruz ve çekiyoruz arkadaşlar. Kimsenin bir zararı yok. Ama mutlaka işte o baş tarafını iyi bağlasınlar. Ee, ip sağlam olsun. Yani şu ipler sağlam olsun. Ee, bu yolla bütün kazaları engelleyebilirsiniz.